Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lep's World oynayacağız. Diler başlayalım. Evet. ikiye altıdaydık. Şöyle baş geçelim. Şuradan zıplayalım. Şunları kıralım yavaşça. Evet, yonca aldık. <clears throat> Gel buraya. Ve geç. Bunu da aldık. Zıpla zıpla. Zıplayalım. Şuraya. Şunun üstüne tam. Evet. Yoncayı da alalım. Canı. Hadi gelsin, zıplayalım. Can kaybetmeden bayağı iyi zıpladık. Tam uyanırken tekrar öldürdük. Arıları da öldürelim. Ee, hop düzgün atlayalım da. Öyle. Sesini açmayı unutmuşuz. Yine şey yaptık. Evet. Bir dahakini de oynayalım. altı ay ikiye yedi miydi? Kaçtı işte. ikiye evet yedi. yedi play. Yanmadan bunu da geçeriz inşallah. Hop.
Canı, can kaybettik. Canımızdan olduk. Son anda düştük, yoksa ölecektik. Tek seferde geçtik. Son yüz saniye diyor. Tam hacı. Daha yeni geldik. Sen gel, seni öldürelim. Sen gelmeden biz öleceğiz ya. Tam zıplayalım o zaman. Evet, bunu da geçtik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. İyi seyirler.